Sevgili seyirciler, domuz gribi etkisini sürdürüyor. Ülkemizde büyük bir panik yaşanmakta. Öyle ki acil servisler bile kapasitesinin üzerinde çalışıyor. Biz de Samsun'daki vatandaşlara soracağız, bakalım domuz gribi ile ilgili bilgileri var mı? Bu hastalığa karşı önlem alıyorlar mı?
İşte hepimiz olduk gerçi de öyle grip evcek olduk. Hala da geçmiş değil. Yani kötü bir şey olduğunu biliyorum. Çok kötü bir şey olduğunu biliyorum. Ben kendim aşçı olduğum için zaten kendi yöntemlerimle. Zaten doktorlar da söylüyor yani ufacık bir grip için falan diyor hemen gelmeyin diyorlar. Çünkü orada da kapıyoruz biz daha şiddetlisini. Sadece biz kendi imkanlarımızla ben antioksidanlar falan yapıyorum evde. İşte meyvelerden falan. Onlarla ilaç, antibiyotik asla kullanmıyorum. Kesinlikle.
Birten Hanım, domuz gribi nedir biliyor musunuz?
E biliyoruz tabii, bulaşıcı bir hastalık. Ölümcül. Ölümcül.
Son zamanlarda bununla ilgili çok e, haberler alıyoruz. Doğru mudur?
Alıyoruz. Doğru.
E, siz domuz gribi ile ilgili önlem alıyor musunuz?
Elimizden geldiğince almaya çalışıyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
Sebzeler temiz, eller temiz, yıkamak.
Peki yakın çevrenizde bu vakaya ulaşan bir hasta var mıdır?
Yok, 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 yok.
E, teşekkür ediyorum. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ya aynısı yani ölümcül bulaşıcı bir hastalık. Ee, mümkün olduğunca hasta olanlardan uzak durmak, korunmak, dediği gibi temizlik, hijyen, bu kadar.
Selamı sağlam.
Selam Bey, domuz gribi nedir biliyor musunuz?
E, biliyorum yani eskiden beri bildiğimiz bir grip olayı, ismi değişti. Ama e, sağlığına dikkat etmek için yani bu grip bulaşıcı tabii ki. Ellerini ben normalde yani eski tip sabunlarla sabunla yıkıyorum ve günde belki yedi sekiz kere sabunluyorum yani. Yani bir yere değdiğinde, bir iş, iş yaptığında, mesela para saydığında, para verdiğinde, bu işlem yaptığında ellerimi yıkarım genelde yani. Bir de yemeğe içmeye dikkat edeceğiz. Sebzeli mebzeli falan yani genelde e, işte sağlığa dikkat etmek için çeşitli şeylerden yemek lazım yani.
Öncelikle ismini öğrenebilir miyim?
Mert.
Mert, e, domuz gribi ile ilgili bilgin var mı?
Var evet. Neydi? Ölümcül bir hastalığı oldu. Ve neydi? Ee, ha- kaç gündür haberleri de izliyorum zaten. Tedbir, tedbirleri, olayları, yaşattığı durumlar, acılar falan.
E, peki sen domuz gribine karşı önlem alıyor musun?
Evet alıyorum. Ne, düzenli beslenme, elleri yıkama, e, düzenli uyuma falan.
Rukiye Yılmaz.
Rukiye Hanım, domuz gribi nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
E, nedir domuz gribi sizce?
Domuz gribi öldürücü bir mikrop hastalık yani.
Peki siz önlem alıyor musunuz?
Tabii ki alıyorum.
Neler yapıyorsunuz?
Her şeyi yapıyorum, her şeyimi temiz tutuyorum, ellerimi, her şeyimi temiz tutuyorum, yıkıyorum. Dikkat ediyorum çok yani.
Peki
Çoluğa çocuğa dikkat ediyorum hani bir şey bulaşmasın diye torunlara. Kendi küçüğüm yok da.
domuz gribi ile ilgili bilginiz var mı?
Şu anda hiçbir bilgim yok.
E, domuz gribi ile ilgili bir bilginizin olmadığını söylediniz ama siz kendinizce önlem alıyor musunuz?
Tabii ben şöyle alıyorum. Ben günde şimdi kaç sefer sabunlu suyla elimi yıkıyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum. Ve evime, çoluğumun çocuğumun içine girmeden önce dışarıda ilk önce kendi temizliğimi yapıyorum.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Savaş Bekçi.
Savaş Bey, e, muhakkak ki duymuşsunuzdur. Son zamanlarda domuz gribi e, salgını var.
Evet.
Bununla ilgili önlem alıyor musunuz?
Önlem alırız.
Neler yapıyorsunuz?
Elimizi sabunlu, bol köpüklü suyla yıkarız.
E, hanımefendi, siz domuz gribi nedir biliyor musunuz?
Öldürücü hastalık olduğunu biliyoruz.
Peki siz de muhakkak duymuşsunuzdur son zamanlarda artan vakaları. Siz domuz gribine karşı önlem alıyor musunuz?
Vallahi hiçbir şey almıyoruz.
Almıyorum.